Herkese merhabalar. Sizi bugün önce Haşmet'le tanıştırmak istiyorum. Kendisi 10 yıldır yol arkadaşım, emektar. Biraz da yaşlandı. Belki artık yavaş yavaş onunla vedalaşmanın da zamanı geldi. Neyse, çok duygusal konuşmalara girmeyelim şimdi ama bugün sizlere L200'ün yeni modelini tanıtacağız. Özellikle ikisini yan yana getirmek istedim. Çünkü aradaki büyük tasarım farklılığından bahsetmek istiyorum. Haşmet 2010 model, bu arkadaşımız da 2019 model ve 2019 yılında büyük bir değişim geçirdi. İkisi arasında bir makyajlı kasa daha var ama o da yuvarlak hatlıydı yine. Biz zaten L200'ü uzun zamandır yuvarlak hatlarıyla tanıyorduk ama şimdi karşımıza daha farklı bir şekilde çıktı. Biraz daha erkeksi diyebiliriz. Çok büyük fark yok aslında böyle uzunlukları, genişlikleri arasında ama kaput biraz yükseltilmiş ve daha köşeli, daha böyle sert hatlı, sert mizaçlı bir pick-up haline gelmiş. Bu şekilde çıkıyor karşımıza. Tasarımına şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi krom çok fazla kullanılmış. Bazı yerleri mat krom, bazı yerleri parlak krom şeklinde. Çoğunlukla böyle krom detaylarla daha böyle büyük büyük görünmesi sağlanmış. Farlara geldiğimizde parçalı far sistemi kullanmışlar. Ve şöyle yan tarafa doğru geçelim sevgili Milliyet.com.tr izleyicileri. Krom kaplı aynalar var ve aynalarda gördüğünüz gibi yatay olarak konumlandırılmış sinyal lambalarımız var ki eskisinde daha şurada dikey olarak sinyal lambası kullanılmıştı. Basamak tabii olmazsa olmaz çünkü inip binerken zorlanıyorlar. Tabii offroad yapanlar çok basamakları sevmiyormuş, kırılıyorlar diye ama hani bizde şehir içi kullanımlarda ihtiyaç var. Şöyle arkaya doğru geçtiğimizde ufak ufak yana doğru gidiyoruz ama şurada bir 4x4 sticker'ı görüyoruz ve daha sonra arkadaki farlarımızı, daha doğrusu stop grubunu görüyoruz. Burada yine bagaj kapağını açacağımız yer güzel bir krom detayla süslenmiş. Üstünde yine bir stop lambası var. Şöyle bagajı açıyoruz ki çok kolay aslında bagajı açıp kapatmak. Sanıldığı kadar zor değil. Zaten devasa bir bagajı olduğunu söylemeye de gerek yok. Tamponumuz aynı zamanda basamak olarak kullanılabiliyor. Böyle istediğiniz gibi işte çıkabiliyorsunuz. Buradan bir şey alacaksanız ya da içine girecekseniz ya da çıkacaksanız istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Şurada çeki demiri var ki tekneniz mi var? Çekmek mi istiyorsunuz? İstediğiniz yere götürebileceğiniz güçlü bir araç var karşınızda. Şimdi gelin gidelim ve biraz da iç tasarımına bakalım.
Sevgili Milliyet.com.tr izleyicileri, şu anda L200'ün içindeyiz. Ve şöyle içeriye baktığımız zaman hani dış tasarımda eski modelle arasındaki farkları anlattım ya, gösterdim ya hafiften size. İçeride Mitsubishi o kadar cömert davranmamış. Yani dış tasarıma çok kafa yormuş ama içeride çok büyük değişiklikler yapmamış. Evet, bazı teknolojik eklentiler var. Onlardan bahsedeceğim zaten sizlere. 7 inçlik bir dokunmatik ekranımız var. Altında bir dijital kliması var çift bölmeli olarak. Direksiyona şöyle baktığımızda hemen yan tarafta vites pedalları var gördüğünüz gibi ve direksiyon üzerinde hız limitleyici ve sabitleyicimiz var. Şuradan da önümüzdeki yol bilgisayarını kullanabiliyoruz. İki tane analog kadran, ortada da bir yol bilgisayarı. Start stop burada sol tarafta. Burada şerit takip asistanı, çarpışma önleyici ve kayma önleyici asistanların yine tuşları mevcut. Hemen şuradaki yuvarlak tuşa baktığımız zaman bunun önemi bu istediğin zaman 2 çeker, istediğin zaman 4 çeker kullanmanız için ama 4 çekerinde bazı farklılıkları var tabii ki. Mesela işte karlı yolda, çakılda, toprakta, çamurda buradan farklı farklı seçeneklere ulaşabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi kullanma alanınıza göre. Hemen şurada gördüğünüzde yokuş iniş desteği var. Arkaya baktığımız zaman şimdi pick-up'ların arka taraflarında çok aşırı bir konfor olmuyor açıkçası. Çünkü kabin ayrı, bagaj ayrı olduğu için arka biraz daha dik olduğundan dolayı çok da rahat oturamıyorlardı. Ama burada biraz eğim, sırt eğimi fazlalaştırılmış. Şimdi isterseniz test sürüşüne çıkalım. Yeni Mitsubishi L200 ile yolculuğumuza başlamış bulunmaktayız. Zaten benim kendi arabamda da Haşmet ismini koymamın sebebi böyle biraz daha yüksekte duran, daha heybetli görüntüsü, haşmetli görüntüsüydü zaten. Sebep buydu. O yüzden burada da tabii yeni L200'de de biraz daha hatta böyle genişletilmiş gibi bir havası var. Kaput biraz daha yüksek şu anda ve önümde böyle daha yukarıda görüyorum. Dizel bir araç bu. O yüzden sesi de belki de duyuyorsunuz. Tabii ki bir pick-up olduğu için, güçlü de bir motoru olduğu için bir motor sesi var. Ona zamanla alışıyorsunuz. Zaten ilk çalıştırdığınızda biraz daha ses yapıyor. Bir süre sonra motor ısındıktan sonra ses birazcık daha azalıyor diyebilirim sizlere. Normalde daha önce 2500 motordu. Şu anda 2.2 litre dizel bir motora sahip ve 150 beygir gücü, 400 Nm tork üretiyor. Şunu söyleyebilirim tabii ki sizlere, yokuşlarda falan mesela yokuş çıkarken müthiş rahat çıkıyorsunuz. Yani inanılmaz fark ediyor torkun yüksek olması. Çok rahat bir şekilde böyle yokuşu aşabiliyorsunuz. Zaten yokuş kalkış desteği var, iniş desteği var.
Fazla yakıt tüketimi olması ve hız sınırı ve de her yıl muayene olması biraz pick-up alma konusunda çekinceler yaratabiliyor insanlarda. Ama sevenler de seviyorlar. Gülü seven dikenine katlanıyor arkadaş. Bunlar da oluyor yani. Peki bunun yanı sıra kullanımı çok rahat. Zaten birçok dediğim gibi yeni teknolojiyle donatılmış çarpışma asistanları olsun, şerit takip asistanı olsun. 4x2'de, evet şu anda 4x2'ye aldım, 4x4'teymiş ama şehir içinde çok hani gerek yok böyle 4x4 kullanmaya. 4x2'de çok rahat bir şekilde kullanılabiliyor. Sevgili Milliyet.com.tr izleyicileri, ben bugün çok sevdiğim bir aracı test ettim. Yeni modelini tabii ki. Mitsubishi L 200. Siz de bence seviyorsanız böyle yüksek araçları size bir test sürüşüne çıkın derim. Çok keyifli olacaktır eminim. Sizlere de keyifli sürüşler diliyorum.